Sürekli yorgun ve stresli hissediyorsanız bunların sebeplerinden biri şu olabilir. Şimdi sempatik ve parasempatik sinir sistemlerini duymuşsunuzdur. Bunların iki aşırı ucu yorgun hissetmek ve stresli olmak anlamına geliyor. Fakat bunlar dengeli olduğunda aslında rahatlığı ve canlılığı deneyimleyebiliriz. Eğer rahat hissetmeye izin verirsek. Rahatlamaya izin vermediğimiz zaman şu oluyor. Beden bizi yorgunlukla veya hatta hastalıkla bile dinlenmeye zorluyor. Bunlar olduğu zaman canlılığı deneyimleyemiyoruz. Kafa yapımızda değişen hiçbir şey olmuyor ve aynı stresli düşünce yapımızla aynı hayatımıza devam ettiğimiz zaman ne yazık ki bu yorgunluk, stres kısır döngüsünden çıkamıyoruz. O zaman bu döngüyü kırmak adına bugün yeni bir şey yapalım. Rahatlığı ve canlılığı deneyimleyebileceğimizi kabul edelim ve yeni alışkanlıklar edinelim.